Biz layık adamız böyle dinmin meseleleriyle uğraşmayız. Layıklar bunlarla uğraşmaz. Biz gidelim rakı içmeye. Ben bunları mecliste dinlemiş bir adamım. Size masal, maval anlatmıyorum. Dediler, Rakı içmeyi efendim Allah aşkına Dindar olan insanlar arasında da Neden Suudi Arabistan'da İran'da evlerinin Mahzenlerinde Allah şey Allah Allah ben ne diyorum sen İçkileri ne diyorsun hanımefendi yani yapma ya ki, ama öyle Ya, ya ben onu ki, değil benim, ya benim şey. derdim Ya benim derdim rakı değil Bırak insanlar anlıyor beni anlıyorum Yaşar Nuri Bey, Benim derdim rakı değil Gitsin patlayası yap yani. içsin benim derdim o değil Herkes içiyor yani layıklar içiyor öbürleri Allah içmiyor Bir Allah. de böyle bir kutuplaşma şimdi Tamam ben bitirdim sözümü sen istediğine söz ver Eskiden beri, eskiden beri neyi konuşacağız? Eskiden beri. Ama böyle şey olur mu? Ben rakıyı mı anlatıyorum burada? Ama benim derdim rakı mı? Bizler arasında ve o yanlış anlaşılma. Ya mı? benim derdim rakı anlatmak mı? Adamın bu meselelere Lakaydi'sini anlatmak istiyorum. Rakı orada laf olmuş, söylenmiş. Ne alakası var rakıyla? Sıkımlansın, geberene kadar içsin. <laughs> İsteyen içeri efendim zıkkımlansın Allah Allah bana ne ya ben onu mu diyorum? Peki buyurun sinirlenmeden anlatın e, sayın. Hocam. Benim derdim rakı mı ya? Ne alakası var rakıya taktın? O zaman rakı demeyin e, laiklerle birlikte. Adam söylemiş ne diyeyim peki başka? Zemzem suyu işlemedi ya rakı dedi. Peki. Mecliste bu Diyanet bütçesi görüşülüyor. Açık örnek veriyorum. Konuşulacak şeyler var. Söyledim, uyardım. Biz bu işlerle uğraşmayız. Bizim konumuza girmez bu dinmin meselesi. Biz arkadaşlarla rakı içmeye gidiyoruz. Söylediği sözü söylüyorum. Benim derdim rakı değil. Gitsin zıbarana kadar içsin. Yaşar Bana Yaşar bunu... Ne...